Sivilce yani akne diye bilinen durum e, derinin yağ bezlerinin bir iltihabıdır. Yani bir hastalıktır. Dolayısıyla tedavi gerektiren bir durumdur. Ergenlik döneminde toplumun yüzde sekseninde ortaya çıkabilen bu durum ergenlik döneminden sonra da devam ediyorsa mutlaka altta yatan bir neden vardır. Ve bizim bu nedeni bulup ortaya çıkarıp onun üzerinden tedaviyi sürdürmemiz gerekiyor. Bu durum hormonal olabilir, metabolik bazı hastalıklar olabilir, çevresel faktörler olabilir, uygun olmayan diyetler olabilir. Bununla birlikte mutlaka ki dışarıdan da kullanacağımız cilt tipimize uygun tedavi metodları vardır ki bunlar kremlerden antibiyotiklere, A vitamini gibi veya daha ciddi ilaçlara kadar uzanan pek çok, e, tedavi yöntemini kapsıyor. Dolayısıyla akne bir hastalıktır ve tedavi gerektirir.